Herkese selam arkadaşlar. Mehmet Burkay, bak bana, buraya bak.
Evet.
Nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar ben 2 tane karne alacağım arada.
Evet, Mehmet Burkay karnesini almaya gidiyor. Arkadaşlarına da vedalaşacaksın. Sonra tatil olacak.
Evet.
Okullar. Artık okula gitmeyeceksin.
Seneye okula gitmiyor muyum?
Bilmem, gitmek istiyor musun?
Hayır.
Hayır mı? <gasps> Gitmeyecek misin arkadaşların yanına?
Anne, ben orada çok yoruldum ya.
Annem tatilden sonra öyle düşüncelerin değişir. Hadi şimdi ayakkabılarını giy gidelim. Hadi bakalım. Şimdi çıkıyoruz, gidiyoruz bakalım.
Bu arada videomuzu beğenmiyorsanız ekrana tıklayın.
<laughs> Evet, beğenin lütfen. Mehmet Burkay, sana bir şey sorabilir miyim? Heyecanlı mısın?
Evet.
Anlamadım.
Evet.
Sesli konuş benimle.
Evet.
Karneni nasıl bekliyorsun peki?
Ben kendimi
Çok iyi mi, çok kötü mü?
çok iyi.
Çok iyi. Yaramazlık yaptın mı peki?
Hayır.
He?
Hayır.
Ha, o yüzden iyi bekliyorsun. Arkadaşlarınla da vedalaş. Tamam mı? Belki seneye okula gidersin, gidemezsin bilmiyorum. Ben işe devam edersem gidersin o okula. Ben işe devam edemezsem de gidemezsin aşko. Söyleyeyim sana.
Anne ne diyeyim?
Arkadaşlarına da görüşürüz de. İyi tatiller dile. Tamam mı?
Zaten onlar diyorlar.
Anlamıyorum. Bak, yüzüme bak annem. Bugün hiç keyfin yok değil mi? Üstünüze. Hadi sınıfını göster babana. Sınıfını göster. Neresi senin sınıfın? Sınıfın neresi? Hadi babana göster.
Bak ismine. Hangisi senin ismine benziyor? Evet, fotoğraftan buldun sen var ya sen. Al bakalım.
Ay bak Mehmet Burkay.
Bir tane de balon seç. Ben bunları tutayım. Balon seç bir tane kendine. Bak yerde.
Yerdeki balonlardan.
Heh, seç bir tane. Ay, aferin benim oğluma ya. Hadi gel anne de bir tane fotoğraf çek.
Mehmet Burkay bak, kaplumbağa yanına gelmiş.
Anne şuna keşke bizim kaplumbağamız olsaydı.
Mehmet Burkay, evet. Bak kaplumbağamız oldu işte. Karne hediyesi geldi sana. Şimdi hadi bahçedeki musluğu aç. Su ver, çok susamış. Alma eline, alma annem. <laughs> Hadi su aç.
Ya ne yapıyor?
Tam suyun ağzını aç gel hadi. Su verelim hadi. Çok susamış olabilir. Hadi sen musluğu aç gel. Ben su vereceğim ona.
Biraz su içsin.
Anne ben söyleyeyim onu.
Tamam hadi musluğu aç.
Ben söyleyelim.
Kaplumbağa.
Anne kaplumbağa resmini çek. Babaanneme göster.
Tamam.
Buradan görsün.
Bırakalım oraya Mehmet Burkay. İçiversin o hadi. Heh.
Anne sularımız, suyumuz, suyumuz.
Birazcık suyunu içer sonra gelip kapatırız. Bak gidiyor bak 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 suya gidiyor bak.
Gerçekten.
Ay susamış mı? Yo suyu açtı gidiyor. Aa, vallahi gidiyor.
Vallahi bizim kaplumbağa olsun ya.
Bay bay kaplumbağa.
Keşke bizim kaplumbağamız olsun.
Bizim bahçede zaten. O hortumu da ağacın dibine koy annem.
Anne vallahi gider ya.
Ağacın dibine.
Vallahi bir yerlere gidiyor.
Hadi kardeşini ağlayacak şimdi. Hadi Buğlem'e bakalım.
Anne vallahi bu bir yerlere gider ha. Anne kendine gidiyor.
Tamam. Yok yok gezmeye gidiyor biraz. Hadi. Prenses bak. Mehmet amca ne aldı sen? Anne kahvaltı yaptı mı? Ne vermiyor sana? Bak bana bakayım.
Anne. Minecraft.
Minecraft'lı.
Böyle Minecraft istiyor mu? Aa. Anne böyle Minecraft var.
Hayır Minecraft'lıyı sen istedin ya.
Anne ben ondan istemedim ya.
Minecraft'lıyı sen istedin.
Yok ben yanına şunu seç.
Tamam. Hadi gel abin sana dondurma verecek kızım gel.
Gel.
Dondurma istiyor musun? Dondurma. Ha.
Anne, bunu anne.
Anne, anne.
Ver açayım. Benim olsun mu? Tamam al al al.
Anne.
Hadi bakalım karne hediyeni aç bakalım.
İleri git.
Neymiş acaba karne hediyen ya? Vay. Bakalım hadi.
Bakalım.
Neymiş? Oo, krampon.
Kapım.
Bakalım şöyle.
Fiyatına bak.
Bununla maç yaparsın Mehmet Han'la, tamam mı?
Anne. Tamam. Bu bana büyük ya bak.
Yok yok olur krampon. Çorapla giyeceksin ya.
Bakayım.
Bak bakalım. Bak oldu.
Ya şuraya gelmiyor.
Kudurangiller. <laughs>
Şu da gelmiyor.
Tamam annem olur öyle az bir şey boşluğu olur.
Al bu da senin.
Aha bak.
Bir tane açmış.
Bak babaanne sana da gong aldı.
Anne babam.
Neden? Kombin mankeni. Heh.
Koş hadi. Koşamıyor ki. Bebek bebek. Bebek koşamaz. Ne?
Tamam olsun hevesini alsın o da.
Beğendin mi?
Evet sana da alalım.
Teşekkür et hadi babaanneye öp bakalım.
Teşekkür ederim babaanne.
Hadi öp bakalım. Hı. Heh. Krampon dediğin böyle giyilir. Heh.
Tamam.
Beğendiysen güzel.
Ben
Deneme testleri yapılıyor.
Durmayın amca yapıyor.
Heh. Güzel mi? Beğendin mi?
Evet. Bakın altında da şunlardan var.
Yüksel Buğlem sen de göster ayakkabını.
Arkadaşlar bakın altında bunlar var.
Vay. Kıskançlık bitsin diye <laughs> ona da bir ayakkabı çıkardık.
Anne o krampon mu?
Yok onunki öyle sandalet. Büyük diye giydirmiyorduk ona.
Öyle krampon mu olur ya? Anne o krampona mı benziyor?
Çok güzel senin kramponun. Bununla maç yapacaksın.
Onunki kötü.
Tamam mı?
Onun kramponu kötü.
Tamam, sen Mehmet Han'la maç yapacaksın bununla.
Mehmet Ali iki küçük, benimki büyük.
Kız, ne aldı anne sana? Anne sana ne aldı göster Buğlem. Bak bana bak, ben buradayım. Arkadaşlar mı var orada? Ne aldı anne sana? Ha? Ay. Abiye de aldık sürpriz. Sürpriz yapacağız abiye de, tamam mı? Hadi bakalım gidiyoruz gezmelere. Buğlem bak.
Bak şeyleri de var bak burada.
Bak. Bak amca ne getirdi. Abi şöyle bir geniş taraf alalım.
Ay, utanmaya.
Şuraya koyayım da orada beyaz eşya.
Gel. Gel bak bak.
Gel.
Bak bak.
Bak.
Gel.
Bak. Aa pembe. Hı, bin hadi.
He.
Aa.
Mehmet Burkay. Oo, yiyorsun yemekleri. Ben de sana sürpriz aldım. Dikkat et koluna. Aç bakalım. Karne hediyem annenden. Aç istersen. Heh. Bu ne? Göster şöyle bize de. Bak bu bir kumbara. Paralarını buraya atacaksın. Beğendin mi? Hadi bakalım. Seni almaya geldim. Babaannengilde gideceğiz. Orada yemek yiyeceğiz. Ne kadar paran oldu?
Tamam bak bak.